Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün iOS on yedi nokta altı hakkında konuşacağız. Yeni özellikler ne ve ne gibi hatalar iyileştirilmiş, bunları konuşacağız. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle desteklenen cihazlar bu şekilde. Kısacası iOS on yedi sürümünü destekleyen bütün cihazlar destekliyor yine aynı şekilde. Şimdi burada ben on yedi altıyı yüklemeden önce on yedi beş birde bir performans testi yaptım. Performans testinde de on yedi altı daha yüksek performanslı çıktı. Tabii çok böyle dağlar kadar bir fark yok. Küçük bir performans farklılığı var. Yani on yedi altıda performans yükseltilmiş Apple tarafından. Single core biraz daha yüksek performanslı olmuş. Multi core'da da yine biraz performans artışı olmuş ama çok fazla değil. Bunlar biraz daha günlük kullanımda hissedebileceğimiz farklar olacak zaten. İşte web sitesini daha erken açma gibi. Ama güzel bir detay fark ettim. Ben on yedi beş birde saklama alanında en aşağı indiğimizde iOS verileri on altı gigabayt, on altı on yedi gigabaytlık bir yer kaplıyordu. iOS on yedi altıda ise bu on bir gigabayt, on bir otuzlara falan düşmüştü. Yaklaşık bir beş altı gigabaytlık bir yer kazanmıştım. Bu her cihazda aynı şekilde beş gigabayt, altı gigabayt yer boşaltacağı anlamına gelmiyor. Şimdi biraz yeniliklere bakalım. Ne yenilikler yapılmış? İlk yeniliğimiz olan Siri'den başlayalım. Ayarlar, gizlilik, konum servisleri ve Siri'ye girdiğimizde eskiden burada sadece iki seçenek vardı. Asla veya uygulamayı kullanırkendi. Şimdi ise paylaşırken sor seçeneği var. Bu ne işe yarayacak? Artık ya hiç kullanmasın veya uygulamayı her kullandığınızda kafasına göre arka planda kullanmak yerine sor seçeneğiyle kullanmadan önce onayınızı alıp kullanacak. Bir diğer yenilik ise aile paylaşımı kullananlar için. Aslında Türkiye'de çok yaygın değil ama güzel bir özellik aile paylaşımı. Neyse, bu başka bir videonun konusu. Burada eskiden aile paylaşımında ya mesaj gönderiyordunuz davet olarak ya da birine davet gönderdiğinizde iCloud'a girip oradan kabul etmesi gerekiyordu. Artık bunun yerine direkt ayarlarda isminin altında bir aile daveti geldiğinde burada kabul et, reddet gibi seçenek olacak. Küçük ama tatlı bir detay. Apple Pencil Pro kullanıcıları için güzel bir özellik eklenmiş burada da. Kayıp olarak işaretleme seçeneği. Bu bizim iPhone'larda, iPad'lerde, Mac'lerde aşina olduğumuz bir şey. Apple Pencil Pro'ya da bu güncelleme ile beraber geliyor. Son silinen fotoğrafları sadece mevcut cihazdan silme özelliği eklenmiş ama ben bunu göremedim kendi cihazımda. on yedi nokta beşte nasılsa on yedi altıda da aynı şekildeydi. Sadece bu iPhone'dan veya sadece bu iPad'den sil diye bir seçenek yoktu. Zaten böyle olması biraz kafa karıştırıcı olur. Ben bazı kaynaklara baktığımda Reddit kullanıcılara veya YouTube kullananlara bu özellik gelmişti. Ama bu iCloud senkronizasyonuyla çakışan bir durum gibi geliyor bana.
Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl olacak bu özellik. Yine cihazınızda bir sıvı teması olduğunda şarja taktığınızda iPhone'unuz siz sıvı algılandı olarak size bir uyarı verirdi. Buna ek olarak da şu eklenmiş. Artık sadece bu uyarıyı vermeyecek, bir de sizi yönlendirecek ne yapmanız gerektiği ile ilgili. İşte bir saat bekletin, iki saat bekletin ya da şöyle tutun böyle tutun gibi olacak. Ben başıma gelene kadar bunu tabii ki de deneyemeyeceğim. Beats kulaklığına iki tane özellik gelmiş. Birincisi normal AirPods gibi artık açtığınızda, bağlandığında bu animasyon pop-up'ı gelecek ve diğeri ise basma süresini ayarlama gelecek. Erişilebilirlikten basma süresi ayarlayabileceksiniz. Bu birçok kullanıcının kullanmayacağı bir şey de olabilir. Daha çok bazı konularda kısıtlaması olan kullanıcılar için çok işe yarayabilir. Ve son olarak da hata iyileştirmelerinden bahsedelim. Benim dikkat ettiğim, özellikle benim de başıma gelen alarmla ilgili bir hata iyileştirmesi var. Bakalım düzeltmişler mi? Henüz deneme şansım olmadı. Alarmı erteleme veya alarm çalma durumlarında ben sorun yaşıyordum. Apple alarmını kullanıyorum genellikle. Henüz güncellemeyi yeni yaptığım için bu sorunu test etme şansım olmadı. Ama sorunla karşılaşmaya devam edersem bunu bir gönderi olarak da paylaşacağım. Diğer iyileştirme ise Wi-Fi ve Bluetooth bağlantı kopmalarını minimalize ettiklerini söylemişler. Ve son olarak da telefonu şarja taktığınızda bekleme modundaki animasyonda edit yaptığınızda ve kaydettiğinizde ayarlarınız kaydedilmiyordu. Tekrar edit yapıp kaydettiğinizde yapmış olduğunuz değişiklikleri görebiliyordunuz ve bu düzeltilmiş. Bu da can sıkıcı olabiliyor bazı durumlarda. Genel olarak iOS on altı saydığım bütün özellikleri içeriyor. Saymadığım bazı özellikler de var. Onun, bunun nedeni de bu özellikler Türkiye'de desteklenmiyor olması. İşte Apple cüzdanının iyileştirmeleri gibi bölgemizle ilgili olmayan özellikleri es geçerek anlattım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Yine yeni yapılacak güncellemede performans testlerini takip edeceğiz. Hoşça kalın.